Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Sosis balonlarla harika şekiller yapmaya devam ediyoruz. Bugün söz verdiğim gibi size güzel bir kaplumbağa yaptım. Geçen hafta takipçilerimden bir tanesinin isteği olmuştu, kaplumbağa yapar mısın diye. Güzel bir kaplumbağa yaptım. Şöyle önden görünüşü, üstten görünüşü, alttan görünüşü. Evet, güzel bir kaplumbağa. Evet, yandan görünüşü. Evet, bu kaplumbağayı hangi malzemelerle yapıyoruz onları gösterelim. Makasımız, beyaz balonumuz, yeşil balonumuz, kahverengi balonumuz, şişirme aletimiz ve yapay gözler kullanıyorum. Öncelikle beyaz balonumuzu 5 parmak uzunluğunda şişiriyorum. Fazla gerek yok. Yarım balon da kullanabilirsiniz bunda. Şöyle bakın, indiriyorum havasını. 5 parmak uzunluğunda balonumu bağlıyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da sıkıca şu şekilde bağlıyorum. Bağladım. Fazlalık yeri biraz boşluk bırakarak makas yardımıyla kesiyorum. Şimdi tam ortasından ikiye katlıyorum. Ve bu uç kesimleri birbirine bağlıyorum. Evet, bağladık. İki kere bağlayalım. Kaçmasın. Evet, bağladık. Şimdi bu iki balonu orta kısmından güzelce katlıyoruz. Evet. Şu şekilde gözlerini hazırlamış olduk. Bunu yan tarafa bırakalım. Evet. Güzel oldu gözlerimiz. Kahverengi balonumuzu alıyoruz. Ucunda 7 parmak boşluk kalacak şekilde kahverengi balonumuzu şişiriyoruz. Evet, kahverengi balonumuzu şişirdik. Balonumuzu bağlıyorum. Şimdi şöyle gösteriyorum. 7 parmak boşluk bırakıyoruz. Ufak bir yuvarlak yapıyorum. Çok ufak bir yuvarlak. Başlangıç yeriyle katladığım yeri aynı anda tutup çeviriyorum. Evet. Tekrar ufak bir yuvarlak yapıyorum. Bu ufak yuvarlağı çekip çeviriyorum. Evet, şu şekilde bir hal aldı. Bakın, gösteriyorum. Şimdi 5 parmak uzunluğu bir yerden katlıyorum. Evet, katladım. Yeniden ufak bir yuvarlak yapıyorum.
Bu ufak yuvarlağı çekip çeviriyorum. Şu şekilde. Yeniden bir ufak yuvarlak yapıyorum. Yine bu ufak yuvarlağı şöyle çekip çeviriyorum. Evet, şu hale aldı. Gösteriyorum. Şimdi şu devam kısmında bakın şöyle bir büküyorum. Alttaki uzunun 1,5 katı şeklinde, yani 5 parmak 7-8 parmak şeklinde şöyle katladım. Bu baş tarafa bunu sabitliyorum şu şekilde bakın. Evet, sabitledim. Şimdi şu devamında boşluk bırakmamız gerekiyor biraz. Bunun için ileri doğru ittiriyorum şu şekilde bakın. Ve bu tuttuğum yeri çevirerek burayı sabitliyorum. Şu şekilde çevirdim, çevirdim. Sabitledim. Bakın şöyle ufak bir boşluk kaldı. Şimdi buradan sonra yine 5 parmak uzunluğunda 2 tane uzunluk yapıyoruz. 1 ve 2. Bunları da birbiriyle dolayarak sabitliyorum. 2 tane bakın uzunluk oldu. Evet, şöyle tam aynı ölçüye getirmek için yeniden bozdum. Şu anda tam ölçü oldu. Evet. Şöyle bakın 2 tane 5 parmak uzunluğunda uzunluk yaptım. Şimdi şu kısmı aradan geçiriyorum 5 parmakların ve karşı tarafa alıyorum. Bu kısım fazlalık kısım. Bunu dikkatlice ucunu makasla keserek havasını kaçırıyoruz şu şekilde. Evet. Ve bunu şöyle bakın üst tarafa alıyorum. Ve üst taraftan dolayarak uç kesimi alıyorum. Ve şimdi bu fazlalık kısmı şu uç kesime dolayarak buraya sabitliyorum. Bakın şuraya dolayarak sabitliyorum. Evet. Sabitledim. İyice doladık. Şimdi bakın şu iki tanesinden bir tanesini şu aradan karşı tarafa geçiriyorum. Bakın şu boşluktan şu tarafa geçiriyorum. Bakın dikkatlice. Ve düzeltmeleri yapıyorum. Son düzeltmeleri. Kaplumbağamızın sırt kısmını yapmış olduk. Şöyle düzeltmeleri yapalım.
Evet. Sırt kısmını yapmış olduk. Şimdi bunu da yan tarafa bırakıyorum. Yeşil balonumu alıyorum. Ucunda 8 parmak boşluk kalacak şekilde şişiriyorum. Boşluğu önemli. Bu boşluğu mutlaka bırakınız. Evet. Şöyle katladım. Şöyle ucunu gösteriyorum bakın. 8 parmak boşluk kalacak şekilde şişiriyorum. Bu boşluk önemli. Şimdi bakın. Şöyle bir büküyorum. Ortalama toplamda 8 parmak olacak şekilde olmuş oluyor. Şöyle araya 2 parmak sığacak boşluk kalması gerekiyor. Şöyle büktüm. Başlangıç yerini aradan geçirerek buraya sabitledim. Şimdi bundan sonra 2 tane yuvarlak yapacağız. 2 parmak uzunluğunda. 1, 2. Bu iki yuvarlağı aynı anda çekip çevireceğiz. Evet. Ve şöyle ortasından geçirerek bunu sabitliyorum. Şimdi bu iki yuvarlağın bir tanesini aradan geçiriyorum. Bakın şu şekilde. Evet. Aradan geçirdim ve aşağı doğru bastırıyorum bunu. Bakın. Şu aşağı doğru bastırıyorum. Şu şekilde aşağı aldım. Orta kısımda boşluk oluştu bakın. Çok güzel bir dizayn oldu. Ağız kısmını yapmış olduk böylece. Aşağı bastırdık. Ortasına geçirip. Şimdi bu gözlerimizi, en başta yaptığımız gözlerimizi bu boşluktan yerleştiriyoruz. Evet, gözlerimizi dikkatlice yerleştirdik. Evet. Şimdi şöyle oldu bakın. Çok güzel oldu. İki parmak boşluk bırakarak bir katlama yapıyorum. İki parmak boşluk katlama yaptım. Ve bu katladığım yeri şu kahverengi uç kesime sabitliyorum dolayarak. Evet. Sabitledim. Şimdi bakın ayaklarını yapacağız. 3 parmak uzunluğu bir yerden katlıyorum. Ve bundan sonra biraz boşluk bırakıyorum şu şekilde bakın. Bu bıraktığım boşlukla birlikte alt kısma götürüyorum ve buraya doluyorum. Evet, şu şekilde doladım. Evet, ikinci ayağı yapacağız. Şu yan tarafa alalım. Yine 3 parmak uzunluğu bir yerden katladım. Evet. Yine boşluk bırakıyorum şu şekilde ileri doğru götürüyorum. Onun için bakın en başta bıraktığımız 8 parmak boşluk çok önemli. Yine bu alt kısma sabitliyorum dolayarak.
Evet, şöyle alt kısmı aldık. Şimdi bunu düzeltiyorum. Şu kahverengilerin bir tanesini üst kısmı alıyorum şu şekilde. Bir tanesini alt kısmı alıyorum. Ayaklarını şöyle düzeltiyorum bakın. Evet. İlk bacakları olmuş oldu. Düzelttik. Şimdi şu geri kalan yeşili yine ileriye doğru boşluklara götürerek şöyle bakın boşluk bırakıyorum. Ve bunu şu aradan geçirerek alt kısımdaki kuyruk kısmındaki fazlalığa doluyorum. Evet, yine 3 parmak uzunluğunda bir katladım. Yine boşluk bıraktım. Şu alt kısma doluyorum. Evet, şu şekilde doladım. Evet, dikkat ederseniz artık ucunda boşluk kalmadı yeşil balonumuzun. Yine 3 parmak uzunluğu bir yerden katlıyorum. Bu kısım çok önemli. 3 parmak uzunluğu bir yerden katladım. Dikkatlice katlayın ve burayı tutuyorum. Şu uç kesimi patlatıyorum bakın. Makasla keserek patlatıyorum. Havasını kaçırıyorum. Ve bu katladığım yerden bağlıyorum. Şu şekilde. Evet, bağladım. Bu fazlalık kısmı şu alt kısma dolayarak sabitliyorum. Evet, şu şekilde sabitledim. Ve son düzeltmeleri yapıyorum şu şekilde bakın. Ve kaplumbağamızı tamamlamış olduk. Çok güzel bir kaplumbağa oldu. Şimdi şöyle son düzeltmeleri yapayım. Yapay gözlerimizi yapıştıracağız. Normal kalemle de yapabilirsiniz. Ben yapay göz tercih ediyorum. Daha güzel şık duruyor. Şöyle yapay gözlerimizi yapıştırıyoruz. Evet. Çok güzel bir kaplumbağa yaptık. Sizler de çocuklarınızla bu şekilde güzel bir etkinlik yapabilirsiniz. Çocuklara güzel hediyeler yapabilirsiniz. Şöyle boynunu düzeltelim. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. <clears throat> Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Kanalımda daha güzel, daha birbirinden çeşit çeşit şekiller var. Sosis Balon Atölyesi ne bekliyorum. Şöyle diğerini de yan yana koyalım. Evet. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.